Başkanım, milli takımımızın değerli direktörü Sayın Fatih Terim Hocam, milli takımımızın değerli hocaları, ülkemizin medarı iftiharı çok değerli, kıymetli basınımızın mensupları ve medarı iftiharımız sporcu arkadaşlarım, sporcu kardeşlerim. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün çok önemli, şahsım ve ailem adına, şirketimiz adına çok önemli bir buluşma için buradayız. Şimdi söyleyeceğim şey usulen değil, gerçekten hissettiğim, yaşadığım duygularım. Bugüne kadar gerek iş hayatımda, gerek özel hayatımda çok fazla imza attım. Önemli sosyal projeler için bir araya geldiğimizde anlaşmaları imzaladım. Fakat bugünkü bu anlaşma, bugün bu özel durum benim heyecanımı, benim mutluluğumu tarif edemeyeceğim kadar büyüttü ve yüceltti. Ülkemizin çok önemli değerleri var. Değerlerimiz içerisinde en önemlilerinden bir tanesi ki Türk ulusunun olmazsa olmaz spor dalı futbol. Futbolun da böylesine önemli sporcularla donatılmış milli takımının içerisinde olmak, bundan sonraki dönemde milli takımımıza el vermek, milli takımımızla birlikte gönül bağı içerisinde milli takımımıza destek olmak şahsım ve ailem için büyük onur. Ben başta bu onuru bize yaşatan değerli başkanımız Yıldırım Demirören Bey'e, Fatih Terim hocamıza ve bundan sonraki süreçte sürekli beraber olacağımız değerli sporcu kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Hepimize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli arkadaşlarım, biz sizlerle gülüyoruz, sizlerle ağlıyoruz. Biz bugüne kadar çok güldük, çok ağladık ama bundan sonraki dönemde de sizlerin başarılarınızla, sizler kazandıkça bizler şehirlerde dolaşarak, elimizde Türk bayraklarıyla bu ulusumuza, bu milletimize sizlerin yaşatacağı başarılarla daha fazla ağlamak istiyoruz. Dolayısıyla bizim mutluluktan akan gözyaşlarımızı lütfen bizlerden esirgemeyin. Sizlere bizler çok inanıyoruz. Bundan sonraki süreçte de değerli hocamızın başkanlığında ve liderliğinde sizlerin alacağı başarılara şimdiden bizler inandık. Lütfen siz de inanın. Önümüzde bir maraton var ki yarın yola çıkıyorsunuz. Şimdiden sizlere hayırlı yolculuklar diliyorum. Ondan sonra başlayacak bu süreç bizler için başarıların ve zaferlerin, bizleri ağlatacağınız bu zaferlerin ilk yolculuğu olsun. Sizlere şimdiden uçuşunuzda başarılar, iyi yolculuklar diliyorum. İzlanda ile başlayacağız ve ondan sonra diğer maçlarımız gelecek. Sizlerin her zaman yanınızda olacağız. 77 milyon zaten sizinle, biliyorsunuz bunları. Ama bundan sonraki süreçte de sizlerin yanında değerli hocalarımızla birlikte, yöneticilerimizle birlikte biz de NG Kütahya Seramik olarak yanınızda yer almaktan Büyük bir mutluluk ve onur duyacağımızı ben bir kez daha ifade etmek istiyorum. Yolunuz açık olsun, yolunuzda zaferleriniz bol olsun. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Katılımınız için de hepinize teşekkürlerimi ve şükranlarımı iletiyorum.